Amerikalı I T danışma şirketi Cognizant Technology Solutions, Aston Martin Formula bir takımının yeni isim sponsoru oldu. Silverstone merkezli takım böylece Racing Point ile özdeşleşmiş ve önceki ana sponsoru olan B W T'nin rengi olan pembe renk düzenini kaybetmiş olacak. İsim değişikliğine giden takımın Britanya yarışlarının simgesi olan yeşil renk düzeniyle yarışması bekleniyor. Bu açıklama ise Mart ayında yapılacak. Aston ve Cognizant arasında yapılan çok yıllık sözleşmenin dedikoduları Abu Dhabi Grand Prix'si hafta sonunda ortaya çıkmıştı. Daha sonrasında ise Cognizant pek çok potansiyel partnerle görüşmede olduğunu açıklamıştı. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan Cognizant en son yapılan Fortune beş yüz listesinde yüz doksan dördüncü sırada kendisine yer buldu. Ayrıca iki bin on dokuz yılında on altı nokta sekiz milyar poundluk bir hasılata sahipti. Şirket dünya çapında üç yüz bin kadar çalışana sahip ve Hindistan'la güçlü bağları bulunmakta. Cognizant'ın spor çevresindeki ilk partnerliği Aston Martin olmayacak. Şirket aynı zamanda Birleşik Krallık Futbol Birliği ile de güçlü bağlara sahip. Aston Martin, Cognizant'ın gerçek bir amacı olan hakiki bir dijital değişim partneri olacağını söyledi. Takım patronu Lawrence Stroll'ün açıklamaları ise şu şekilde. altmıştan fazla senenin ardından Aston Martin'in Formula bire geri dönüşü sporun tarihinde büyük bir mihenk taşı oldu. Herkes Aston Martin'in neyi temsil ettiğini biliyor. Ancak F bir takımı sayesinde markamız niteliğini yeni yerlere taşıma fırsatına, takımın önceki hallerinin temelinde güçlü yapı kurmamıza sahip olacak. Takımın hayatındaki bu yeni bölümde Cognizant'ın desteğiyle başlamaktan dolayı çok gururluyum. Dijital devrimin sürdüğü bugünün dünyasında Aston Martin'i sporun en iyi takımlarından biri yapma konusundaki çabamızda bizimle çalışabilecek daha değerli veya daha uygun bir partner düşünemiyorum dedi. Bunun yanında takım müdürü Otmar Szafnauer de bu anlaşmanın isim sponsorluğunun ötesinde olduğunun altını çizdi. İnovasyon ve teknoloji tüm F bir takımları için merkezde bulunan iki destekçidir ve bu uzun süreli partnerlik marka tanıtımının da ötesinde olan bir şey. Yeni fabrikanın üretim aşamasında olmasıyla birlikte Cognizant'ın deneyimi ve kaynakları bizim I T operasyonlarımızın tamamında büyük bir değer sağlayacak ve pist üstündeki performansımıza oldukça değerli katkılar getirecek dedi. Son olarak Cognizant'ın C E O'su Brian Humphrey ise şunları söyledi. Markalarımızın pek çok ortak noktası var. Her iki şirket de oldukça yenilikçi, ileriye bakan, hızlı hareket etmeyi seven, odaklanmış ve önde liderlik eden şirketler. Bugünün gelişmiş teknolojilerinin inanılmaz gücünü ve kendine özel müşteri deneyimlerine uygun ayarlamaları nasıl yapabileceğimizin farkındayız. Kurulan ortaklığın getireceği derin fırsatların sonuçlarını heyecanla bekliyoruz açıklamalarında bulundu.
Anlaşılana göre B W T artık takımın isim sponsoru olmayacak olsa da başka bir sponsorluk ihtimali rafa kalkmış değil. B W T iki bin on yedi sezonunun başında o zamanki adıyla Force India takımı ile F bire girdi. Daha sonrasında iki bin on sekizin yazında Stroll tarafından alınan takımla yollarını devam ettiren B W T takımla olan birlikteliğini iki bin yirminin sonuna kadar devam ettirdi. Diğer tarafta ise Aston Martin pilotu Sebastian Vettel yeni sezonda mücadele edeceği İngiliz ekibin yarış tulumunu ilk kez giydi. Alman pilot yeni ekibiyle çalışmak için sabırsızlanıyor. Aston Martin F bir takımı geçen gün yaptığı açıklamayla gelecek yıl için Cognizant'la isim sponsorluğu anlaşması imzaladığını duyurmuştu. Kısa bir süre sonra takımın resmi internet sitesindeki pilotlar kısmı güncellendi ve Vettel'in yeşil renklerle ilk fotoğrafı da ortaya çıkmış oldu. Fotoğrafta tulumun tamamı gösterilmiyor ancak Vettel'in koyu yeşil renkli bir tulum giydiği görülebiliyor. Vettel'in açıklamaları ise şu şekilde. Aston Martin'e çalışmaya başlamak için sabırsızlanıyorum. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde keşfetmem gereken çok şey var ve bu takımı daha da başarılı hale getirmek istiyorum. Bir bakmışsınız ilk yarışa gelmişiz ve bu meşhur isme ait olduğu yerde görüyoruz. Bu maceranın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum dedi.